Merhaba, Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri. Mardin'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Geri Dönder'deyiz. Yanımda Suzan Hanım var. Kendisine sistem hakkında bilgiler sunacak izleyicilerimize. Merhaba Suzan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim siz?
Bizler de çok iyiyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Suzan Arslan ben. Mardinliyim. Mardin'de doğdum, büyüdüm. İki çocuk annesiyim. 30 yaşındayım.
Hı hı, çok güzel. Peki kaç senedir bu işle uğraşıyorsunuz?
3 aydır bu işin içerisindeyim.
Hı hı.
Bu işe başlamamın sebebi şuydu aslında. Yıllardır kurduğum bir hayal, hedef vardı.
Hı hı.
Bunun da bununla tamamlanacağını düşündüm ve bu işe girmeye karar verdim.
Hı hı, çok güzel.
Evet.
Geri Dönder'in amacından da bize bahsedebilir misiniz?
Tabii. Geri Dönder'in amacı şu: esnafa, bireylere ve ev hanımlarına hitap ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden esnafın kalbi, halkın sesi dedik. Sizin için sizlerle dedik.
Hı hı.
Buradaki amacımız kazanmak değil, aslında hem kazanmak hem kazandırmak.
Hı hı.
Biliyorsunuz pandemi sürecinde esnaflarımız çok büyük sıkıntılar çekti ve ellerinde çok stok mal var şu an.
Hı hı.
Bunu bizim sitemizde paraya çevirmek. Önce stok mallarını, sonra istedikleri ürünü sınırsız bir şekilde bizim sitemizde tanıtabilir.
Hı hı.
Reklamlarını biz sınırsız yapıyoruz. Navigasyon desteğiyle nokta atışı yapıyoruz.
Hı hı.
Bunlar da esnafa sağladığımız kolaylıklar.
Hı hı.
Bir ev hanımı da sitemize üye olabilir.
Çok güzel.
Evet, bir e-ticaret sayfası açabilir ve aylık sadece 45 TL gibi cüzi bir parayla orada istediğin ürünü satabilir ve evine bir ek gelir kazanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bireyler de aynı şekilde, onlar da 45 TL karşılığında bir saha temsilcisi, sahada çalışıp ciddi paralar kazanabilir.
Hı hı. Hı hı. Hizmet ve faaliyet alanlarınız nelerdir?
Şöyle sınırsız kategorilerimiz var. Bu takastan tutun oto yedek parçaya kadar.
Hı hı.
İşte çeyizim evimde.
Hı hı.
Bir sürü kategori. Hani birçok sitede bulunmayan kategoriler bizde.
Hı hı.
Ve en önemli kategori de takas.
Hı hı.
Bir ev hanımı eşyasını değiştirmek istediğinde biliyorsunuz maddi sıkıntıdan dolayı değiştiremiyor.
Hı hı.
Ama sitemize girip fiyat karşılaştırması yapıp kendi ürününü bir başkasının ürünüyle takas şeklinde hiçbir bedel ödemeden değiştirip kullanabilir.
Çok güzel. Peki kaç kişilik uzman kadroya sahip GERİDÖNDER?
Şu an 103.
Hı hı.
İşte disiplin kurulu, eğitim koordinatörlerimiz, saha koordinatörlerimiz, il sorumlularımız ve saha temsilcilerimizden oluşuyor. Sitemizin kurucusu Sayın Umudum Balyer.
Hı hı.
Şu an ofis merkezimiz Adana'da ve il il, bütün illerde ofislerimiz olacak.
Hı hı.
Bu da halkımıza daha iyi hizmet, birebir görüşme. Saha temsilcilerimiz zaten sahada çalışmalar yapacak, sorun ve sıkıntılarını bize bildirecek. Biz de ona göre çalışmalar izleyeceğiz.
Meral Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Merhaba Esra Hanım, ben Meral Cengiz. 27 yaşındayım, aslen Mardinliyim. İzmir ve Manisa il sorumlusuyum.
Hı hı.
Aynı zamanda Türkiye Saha Koordinatörüyüm.
Meral Hanım, gençlere ve kadınlara yönelik çalışmalarınız nelerdir?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bizim sitemizde her zaman öncelik kadınlara verilmiştir. Hani saha temsilcilerimiz, il sorumlularımız, genel koordinatörlerimiz çoğu kadınlardan oluşuyor. Çünkü biz gerçekten kadınların başarılı olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Biz gençlere, genç bireylere, kadınlara, ev hanımlarına muhteşem fırsatlar sunuyoruz.
Hı hı.
Hem bir gelir kapısı hem de aynı zamanda ticaret yapabilecek kişi.
Hı hı. Hı hı.
Bir ev hanımı örneğin kendi el işini muhteşem bir şekilde satışını yapabilecek.
Çok güzel.
Aynen. Bir de kadınlarla da ilgili şunu söylemek istiyorum. Bizim sitemiz kadınlara muhteşem öncelikler sağlıyor.
Hı hı.
İl sorumlularımız, saha temsilcilerimiz, saha koordinatörlerimizin çoğu kadınlardan oluşuyor.
Çok güzel.
Bu konuda Umudum Bey'e de çok teşekkür ediyorum kadınlara bu şekilde öncelik tanıdığı için.
Bizler çok teşekkür ederiz de. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Gerçekten para kazanmak istiyorsanız geridönder.com.tr'ye üye olun. Hem kazanın hem kazandırın. Teşekkür ederim.
Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Kaya, Asen Mardinliyim. Geridönder.com.tr'nin Organizasyon Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Hı hı. Görev ve sorumluluklarınız nelerdir?
Şimdi Organizasyon Yönetim Kurulu Başkanı dediğiniz zaman da Türkiye'de kurulan bütün ekibin sitemizin kurucusu olandan sonra gelen kişiyim.
Hı hı.
Ve Allah'ıma çok şükürler olsun ki bu Türkiye'nin her tarafından ekip kurduk yani.
Hı hı. Ahmet Bey, temsilcilerinizin kazanç planından bahsedebilir misiniz?
Evet, kişiler örneğin temsilci olduğu zamanda kişi eğer her bir kayıta 45 TL'ye karşılık kaydoluyor.
Hı hı.
Peki bunların kazançları nelerdir? Temsilci eğer esnaf veya birey 45 TL'ye kaydolduğu zaman temsilciye net olarak 7 TL gelir geliyor.
Hı hı.
Kişi esnaf veya birey dese ki 6 aylık kayıt yapacağım.
Hı hı.
6 aylık kayıta 220 TL para veriliyor. Fakat temsilcinin kazancı 52 TL.
Hı hı.
Şayet yıllık kayıt olduğu zaman 450 TL'den temsilcinin kazandığı para net 106 TL.
Hı hı.
Yani güzel bir gelir.
Ahmet Bey, izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Buradan Yönetim Kurulu Başkanımız, aynı zamanda firmamızın kurucusu olan Umudun Balyer Başkanımıza bizlere bu fırsatı verdiğinden dolayı teşekkür ederim. Ve bu arada bizler için ta buraya gelen TGRT ailesine de teşekkür ederiz.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.